Merhaba sevgili gençler, yeni bir video serisiyle beraberiz. 10. sınıf kimya konu anlatımı ve soru çözümü yapacağız. Bildiğiniz üzere bu sene maarif modele geçildiği için geçen sene 9. sınıflar geçmişti. Bu sene 10. sınıfta değişiklik var ve maarif modele uygun bir şekilde 10. sınıf konularını beraber işleyeceğiz. Bunu yaparken de gençler Hız ve Renk yayınlarından çıkarmış olduğumuz kimya soru bankasını kullanacağız. Soru bankasının içerisinde konu anlatımı, etkinlik soruları, test soruları ve yazı yazılık soruları var. Maarif modeli uygun ve MEB kitabı eşgüdümlü olarak 32 tane hitten oluşuyor gençler. Sırayla bu hitleri beraber işleyeceğiz. Kitabın baştan sona her noktasını birlikte işleyeceğiz diye söyleyebilirim. Kısaca işleyişlerine bahsedeyim gençler. 32 hitten oluştuğu için 32 ders videosunda bunları tamamlayacağız. Yani kitabın içerisindeki tüm soruları, tüm etkinlikleri, tüm yazılı sorularını ve tüm konu anlatımlarını baştan sona 32 videoda tamamlayacağız. Şöyle kısaca baktığımızda her hit 8 sayfadan oluşuyor ve baktığımızda birinci sayfada gençler ön bilgiler bölümü var. Bu bölümü okuduğumuzda, bunu okurken tabii ki ekstra bilgiler de vereceğim. Bu bölüm konu anlatım bölüm. Bu bölümü anlattıktan sonra birlikte etkinlik soruları çözeceğiz. Etkinlik sorularının akabinde de gençler test sorularımız var. Hemen onlara da baktığımızda yaklaşık olarak 15-20 arası, yani her hitte değişen sayılarda 15-20 arasında test sorumuz var. Bunları çözdüğümüzde artık o konuyu tamamen kavramış oluyoruz. Yani şöyle özetlersek önce konu anlatımı, akabinde etkinlik, sonrasında test şeklinde bu şekilde videoları tamamlayacağız diye söyleyeyim. Ve zaman zaman da MEB kitabına gidip bazı etkinliklerle ilgili yorumlar da yapacağız diye söyleyelim ve hemen birinci hitimiz olan kimyasal tepkinin oluşumu bölümüyle, yani birinci ders videomuzda hemen dersimize başlayalım.